Ermenistan, Azerbaycan sınırındaki provokasyonlarına devam ederken Azerbaycan bu provokasyonlara Ermeni mevzilerini imha ederek karşılık verdi. Ermenistan'ın askeri araçları ve mevzileri vuruldu.
Azerbaycan, Ermenistan'ın sınırdaki Daşkesen, Kelbecer, Laçın ve Zengilan istikametlerinde başlattığı provokasyonlara yanıt verdi. Ermeni askerlerinin mevzileri tespit edildi. Azerbaycan ordusu Ermeni mevzilerini kullanılamaz hale getirdi. Yeraltı sığınakları vuruldu. Topçu teçhizatları hedef alındı. Bir bir vuruldu. Yeri tespit edilen çok sayıda askeri araç da imha edildi. Ermenistan ordusuna mühimmat taşıyan kamyonlar hedef alındı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan'ın ateşkes anlaşmasını ihlal etmeye devam ettiğini duyurdu. Ermenistan'ın Azerbaycan mevzilerine saldırılarının devam ettiği belirtildi. Buna göre Ermenistan ordusu Kelbecer ve Laçın istikametlerinde bulunan Azerbaycan ordusuna ait mevzilere kalibreli havan topu ve topçu silahlarıyla ateş etti. Bu noktalardaki Azerbaycan ordusu birliklerinin Ermenistan'ın saldırılarına cevap verdiği belirtildi. Durumun Azerbaycan ordusunun kontrolü altında olduğu kaydedildi. Ermenistan'ın provokasyonlarında elli Azerbaycan askeri şehit olmuştu. kırk dokuz Ermeni askeri etkisiz hale getirilmişti. Ermenistan sivilleri de hedef aldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ve Başsavcılığı Ermeni Silahlı Kuvvetleri'nin iki sivili yaraladığını bildirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın ateşkes ihlalini Avrupa Birliği'nin Güney Kafkasya özel temsilcisi Toivo Klaar'la görüştü. Aliyev, bu büyük çaplı provokasyonun Ermenistan tarafından yapıldığını ve bunun tüm sorumluluğunun doğrudan Ermenistan'ın siyasi ve askeri yönetimine ait olduğunu söyledi. Brüksel'de yapılan görüşmelerin devamı olarak Azerbaycan'ın barış gündemini desteklediğini vurguladı. Klaar ise sınırda yaşanan gerginlikten duyduğu endişeyi dile getirdi. Avrupa Birliği'nin her iki tarafla da irtibat halinde olduğunu kaydetti.